Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapacağız. Malzemeler: iç harcı için 3 tane kırmızı elma, küçük çay bardaklarıyla 1 çay bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay bardağı çekilmiş ceviz, hamuru için 250 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, 1 fincan pudra şekeri, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı kabartma tozu ve un. Hazırlanışına geçiyoruz. Elmanın kabuklarını soyuyorum. Şimdi elmayı rendenin iri kısmıyla rendeliyorum. Rendelemiş olduğum elmayı uygun bir tavaya boşaltıyorum. Üzerine şekeri ekliyorum. Elmalar suyunu salıp çekinceye kadar pişireceğiz. İç harcımız soğuk olacak. O yüzden elmalı iç harcımızı önden hazırlıyoruz. Karıştırıyorum. Elmalar suyunu çekti. Hiç suyu kalmadı. Şimdi tarçını ve cevizi ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocağı kapatıyorum artık. Hızlıca soğuması için ayrı bir kaba aktarıyorum. Hamuru için uygun bir kaba tereyağını boşaltıyorum. Yoğurdu ekliyorum. Pudra şekerini ve yumurtayı ekliyorum. Karıştırıyorum şimdi. Un ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum. Artık yoğurmaya geçiyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Azar azar. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olacak. Hamuru yoğurdum. Toplamda 4 su bardağı un gitti. Şimdi hamuru 5 eşit parçaya böleceğim.
Daha sonra böldükten sonra elimin içinde yuvarlayarak beze haline getireceğim. Evet, bezeleri oluşturdum. Tezgahın üzerine biraz un serptim. Şimdi bir tane bezeden aldım. Üzerine biraz daha un serpiyorum. Elimle şöyle etrafına biraz yaylandırıyorum. Şimdi merdane yardımıyla tatlı tabağı genişliğinde açacağım. Şimdi açtığım hamuru pizza şeklinde 4 eşit parçaya böleceğim. Oluşturduğum üçgenleri ikiye böleceğim. Toplamda 8 adet üçgen oluşturduk. Buradan bir parça aldım. Bir tatlı kaşığı kadar elmalı iç harcından hamurun geniş olan kısmına koyuyorum. Ve sigara böreği sarar gibi rulo halinde sarıyorum. Sararken çok da sıkı sarmıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyuyorum. Kurabiyelerimizi şekillendirdik. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında 20 dakika pişireceğiz. Pişerken kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından fırına farklılık gösterecektir. Kurabiyelerimiz pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra pudra şekeri serperek servis yapacağız. Yıllardır modası geçmeyen bu nefis kurabiyeyi sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.